Arkadaşlar merhaba.
Bak.
Bugün Survivor yine yapıyoruz.
Hadi.
Evet, burada amcam e, iki tane masa hazırladı. Burası Eymen'in. Eymen'in bunu almış. Evet, şurası da benim.
Telefon çekin.
Bekletmeden smacımıza başlayalım o zaman. Anne cicik.
Hazır.
Başla. Hadi Eymen.
Seni buraya oturalım.
Eymen sakin.
Geliyorum oğlum. Gel buraya oturalım.
Eymen hadi oğlum.
Ben kazanacağım bu oyunu.
Bak dur.
Ay git.
Bak hadi.
Hadi lan.
Hadi bismillah. Lan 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 lan. Lan sen. Aa, geldi geldi oğlum geldi. Aa, hayır aferin.
Ay yardım edin.
Haydi haydi oğlum.
Ha.
Düştü. Aşağı.
Ha.
Eymen hadi at ha. Hop. Bir yavaş yavaş Eymen yavaş. Ha evet.
Ha.
Hadi Eymen. Hadi Eymen. Abi düştü.
Ya abi.
Eray Eray iki düştü. Eymen Eymen son topu Eymen.
Hemen hemen düzelt Oo.
Eymen atarsa kazanır. Eymen atarsa kazanır.
Ya, ya abi verir misiniz?
Eymen atarsa kazanır.
Hış.
Eymen atarsa kazanır. Eymen, Eymen, Eymen. Eray topunu toplamaya gitti. İki topu düştü Eray'ın.
Ha.
Eymen top düştü, düştü.
Oo.
Düştü topu düştü.
Aa, aa.
Eymen düşürdü topunu.
Ay benim fazla büyük açmıştı.
Ka- Eymen, Eymen kazanacak mı kaybedecek mi? Eymen hadi Eymen.
Diyor.
Hadi oğlum. Hadi Eymen, hadi Eymen.
Hadi Eymen hadi.
Eymen sen odaklansana. Sakin, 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 sakin. Hadi oğlum. Eymen hadi Eymen al.
Hemen hemen. Hemen ne oldu?
Hadi oğlum.
At lan. Oğlum bir şey atla atla.
Sen
Ve kazanan belli olacak birazdan. Hadi bakalım
Eymen hadi lan. Aldı.
Oğlum kazandı, oğlum kazandı. Oğlum kazandı.
En sonunda kazandı.
Üçüncü.
Kazanan Eymen. Eray buyurun konuşmanızı yapabilirsiniz.
Aslında ben kazanıyordum. Ama benim topum düşmedi. Yani anne bir göstersene. Gel gel. Şöyleydi. Ben topumu aldım. Bir tane topum nerede benim topum?
Al buyurun. E- Eray Bey buyurun.
Ver topumu. Şuraya katıyorum. Gördüğünüz gibi düşmüyor.
<laughs> Nasıl oldu?
Ya baba hadi gel.